Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz, Sertaç abiyle beraber bugünkü base videomuzda önceki bütün base'leri unutun. Dur bir dakika, yanlışlıkla gösterdim, bir dakika. Önceki base videoların hepsini unut kardeşim. Bu zamana kadarkilerin en çılgınını gösteriyorum size. Daha önce hiç böyle bir base videosu görmemiştim. Bak dönüyorum.
Scorpion Base.
Yani bunu ben Bedrock Market'inde gördüğüm zaman kafayı yemiştim. Oğlum dedim, bu nasıl bir şey bu? Bu insanlar ne yapıyor? Böyle bak, dürbünle bak. Gelin şunu bir yandan bir de bir göstereyim size. Şöyle bir ineyim. Evet. Abicim şuna bir bakar mısın ya? Dur ya, ben bir game moda bir geçeyim. Bak kardeşim şuna bir bak ya. Oğlum adamlar üşenmemişler. Nasıl bir base yapmışlar ya. Bunun içini falan daha hiç gezmedim. İlk defa sizle beraber gezeceğim ama Scorpion Base olarak gerçekten efsanevi bir şey. Yani ben bunu yapmaya kalksam herhalde 500 senede zor yaparım yani. He, buraya da küçük bir tane örümcek. Karınca mı bu? Bu karınca mı oğlum? He, bu karınca. Bu örümcek değil ya. Karınca bu. Karıncanın arkasındaki şu popiş kısmı birazcık büyük oluyor biliyorsunuz. Burası biraz büyük oluyor. Çünkü orada çeşitli besinlerini tutuyor. Allahu Teala onları. Aslında ya karıncayı var ya, Allahu Teala mükemmel yaratmış kardeşim. Yani her yarattığı gibi karınca da efsanevi. Ama bu akrep yani şu var ya şu yani hayatınızda hiç gerçekten akrep göreniniz varsa aşağıda yorumlara bir yazabilir mi? Merak ettim. Ben daha hiç hayatımda gerçek bir akrep görmedim. Yani böyle büyük korkabileceğim bir akrep görmedim abi. Aranızda göreniniz varsa yazsınlar. Hadi giriyorum içeriye kardeş. Artık başıma ne gelirse yani. Başıma ne gelirse bilemeyeceğim. Bismillah. Giriyorum. Evet. İşte Scorpion Base'deyim. Evet, burada bir çöl master'ı var mı? Çöl uzmanı. He, ne diyorsun bana bakayım? Seninle herhangi bir şey yapmam gerekiyor. Bu ne? A, Scorpion Collected dedi. Şu elmayı da bir alabilir miyim? Bayım ne geldi bana? Bir şey de gelmemiş bana ama. Hadi şu base'i bir gezmeye başlayalım. Önce şöyle bir üst kata bir bakayım. Oo, burada çok güzel bir yer yapmış. Aa, avlileri de buraya dizmişler. Oh, çakal tilkilere bak. Şimdi Müslüman adamlar uyanık olur ama adamlar uyanık olur ama çakal olmaz. Çakallık bize yakışmıyor kardeşim. Burada ne varmış? Burada da bizim latteler, kahveler varmış. Ben sizi bırakayım oğlum. Gel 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 gel. Kuçuk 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 kuçuk. Gel. Ben mesela latte ile kahveye gel dediğim zaman hemen koşa koşa gelirler. Burada böyle bir akvaryum yapmışlar. Evet, akvaryum. Aramızdan bazıları da evine akvaryum yapıyor. Çok da biliyormuş gibi deniz akvaryumu. Boş boş işler. Evet, bir bakalım şimdi başka bir yerde neler varmış. Burada da bir oda var. Oo, kral. Çok güzel bir odaymış be. Oğlum düşünsenize, bir tane odanız var. İçerisinde lavdan bir şelale var. Ya çok güzel. Hem de bak buraya oturuyorsun böyle. Oh, oturuyorum böyle abicim. Burada lavlar dökülüyor. Burada bir şöminem var kocaman. Bence süper.
Beğendim. Bence çok güzel olmuş. Evet, bu odayı beğendim. Hatta bu odadan böyle yukarı çıkıyorum. Bura ne? Burası mutfak desem değil. Malı mülkü koydukları yer desem değil. Evet, değişik bir şey ama bu odayı çok beğendim. Siz hangi odaları daha çok beğeniyorsanız bir yazın bakayım. Bu arada halen de aranızda like atmayan varsa ayıp olur ha. Ayıptır yani. Bakayım burası ne odası? Burası sandık odası. Arı sesi mi o? Arıyı nereye koydunuz oğlum siz? Nereden geliyor bu arı sesi? Allah Allah. Yan odada arılarla ilgili bir şey mi var? Bir bakayım boşta. Aa evet. Burası ne oğlum? Kapat şu kapıyı, dışarı çıkmasınlar. Bu kadar bal ne olacak? Aranızda balı seven var mı? Delikanlı gibi söylesin kardeşim. Bal söyleyin. Balı her kahvaltıda yemeniz lazım. Ama bu televizyonlarda satılan işte
10 kilosu 100 liralık ballardan falan değil.
gerçekten köylerde, dağlarda, yaylalarda, tepelerde ve ovalarda yetiştirilmiş köy balı. Yani aranızda böyle bir bal yiyen, annesi babası kendisine böyle bir evine bal getiren varsa yorumlara yazın, onlar adamdır kardeşim. Kahvaltıda mutlaka bal yiyin. Ben mesela balı inanılmaz severim abi ama iyisi olacak. Öyle marketlerde, bakkallarda, marketlerde satılan ballar gerçek bal değil arkadaşlar. Onlar ucuz ballar. Köyden gelecek. Harbi bal olacak. Bir de balların efendisi nedir biliyor musun? Balların şahı Anzer balı. Rize'den gelir. Böyle yaylalarda yetişir. Anzer balıdır o. O böyle ilaç gibidir kardeşim. İlaç. Ondan zaten böyle çay kaşığının yarısı kadar yiyebilirsin. Fazla yersen. Burası çok güzel olmuş. Bak zaten zeminde de böyle mıcı bici böyle ballar yapıyorlar burada. Ballar çiçeklerden. Zaten o marketlerdeki ballar niye bal değil biliyor musunuz? Bak normalde bu arılar ne yapıyorlar abi? Gelip bu işte çiçeklerden, bitkilerden binlerce, yüzlerce çeşit bitkiden ve çiçekten ballar, polenler topluyorlar. Sonra onları midelerinde böyle karıştırıp bize bal üretiyorlar. Fakat bu ucuz olan ballarda böyle şeker kamışı gibi şekerimsi şeyleri böyle yayıyorlar. Kimyasal şeyleri. Arılar da biliyorsunuz şekerleri çok severler ve gidiyorlar o şekerlerdeki şekeri yiyip bal yapıyorlar. Çünkü bu çok ucuz ve çok hızlı oluyor. Tabi o arılar da bir müddet sonra ölüyor. Çünkü doğasına aykırı bir şey şekerden bal üretmesi. O yüzden de o marketlerdeki ballar böyle üretiliyor. Kesinlikle yenmez abicim. Onlar gerçek bir bal değil. Burada ne odası varmış? Evet, burası böyle kütüphaneli bir oda. Her zaman diyorum adamların kütüphanesi olur. Kütüphanesi olmayan adam olmaz. Olmaz yani. Bu arada Green Box'lı videolarımı beğendiniz mi? Hadi bir yorumlarda bir yazın bakayım. Green Box'lı video çekiyorum sizin için artık. He. Eski ilk seneler önceki videolarımı böyle Green Box'lı çekerdim size. Sonra kendime yayın odası yapınca Green Box'lı videoları bıraktım. Şimdi yeni bir eve taşındığım için burada da bir Allahu Ekber. Yeni bir eve taşındığım için arka planımı daha henüz yapmadığımdan böyle bir green box yaptım size. Oğlum bu odaların hepsi birbirine benziyor. Bir de buraya bakayım. Burada aynıymış. Tamam. Burada ne var? Artık bu akrebin, scorpion'un, Kuyruğunda mıyız? Göbeğinde miyiz? Beyninde miyiz bilmiyorum. İçerisinde bu neresine tekabül ediyor tabi bilmiyorum. Oo, buraya ne yapmışlar böyle? Her bir köylüyü kardeşim bu şekilde resmetmişler tablolarıyla. Mesela taş ustasına böyle bir keser koymuşlar. Mesela bu şey muhtemelen. Aynen. Büyü malzemeleri için veriyor. Bak bu iksir, pardon. İksir şeyleri. Bunlarda ne varmış? Bu aletçiymiş. Bakalım. Evet, alet yapımcısıymış. Bu ne? Ben bu köylülerle ilgili bilgim benim çok zayıf ha. Yani köylüleri çok bilmiyorum. Çünkü çok böyle bir takaslı ticaretli köylüleri kullanmış işte mesela bu galiba haritacı. Aynen haritacı bu. Bu mesela bu neymiş? Bu da balıkçıymış. Bu neymiş? Bu da çobanmış kardeşim. Kardeşler kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Yövmiyenizi almayı unutmayın. Mesainiz bitince hepiniz buradan çıkın gidin yani. Oğlum akrebin midesinde takılıyorsunuz. Haberiniz var mı acaba? Buraya bakalım. Oo, burası bizim mekan. Beleş elmas buldum hemen al. Tabi game modda olduğum için şu an hiçbir şey alamıyorum. Dur ben bir game moddan bir çıkayım ya. Heh. Game moddan çıktım kardeşim. Game modda olmayı çok sevmiyorum ya. Oyunun dinamikleri bozuluyor game moddayken. Mesela bak şuradan ben hemen aldım. Tamam. Aç bakayım şuraları. Bunu da ver, bunu da ver. Bakın oyunun en önemli aleti çapa. Elmas çapa kardeş. Bak burada altın çapa var ama bu değil. Elmas çapa. Oyunun en değerli aleti budur kardeşim. En önemli aleti budur. Çapa. Hatta neterit çapa. Yapabiliyorsan neterit çapa yani. Bunlar altın zırhlarmış. Oğlum hani elmas zırh nerede? Fakir misiniz oğlum siz he? Buraya koskoca ev yapmışsınız. Bir tane elmas skorpiyon yemiş olabilir yani. Akrep yemiş olabilir. Oo bir dakika, bu oyunun şeyi. Bu benim doğduğum yere benziyor. Vay, bunu da buraya çok iyi. Oğlum şu akrebin üst kısmında zümrütlü bir yer var. Burası galiba zümrütlü. Bak bunlar gördüğümüz şeyler. Karıncalar bunlar. Şurada da bir karınca var. Bunu da görmüştük. Buralarda böyle bir kayaç yerler yapmışlar ama bir özelliği yok herhalde bunların. Şurada minik bir gölet var. Bu böyle bir map. Abi Bedrock her zaman Java'dan iyidir ya. Baksana kardeşim bak, hatta burada şu zümrütlü yere bir gideceğim en son. Oraya bir game mode açıp bir gideceğim. Oğlum yukarıdan ne damlıyor bu oraya odaya ya? Buranın üst katında arılar var değil mi? Arıların şeylere damlıyor buraya. Bu taşların arasında da nasıl geçiveriyor? Neyse buradan bir çıkalım. Ben bu odaya buradan girdiydim. Burası hadis odası. Burayı beğendim. Güzelmiş. Burada ne var? Bakayım. Oo, güzel. Arbelet. Ver. Bunu da ver. Hop. Bir tane de ok versenize bana. Size nasıl bir nişancı olduğumu göstereyim. Okumuz yok. Evet. Çok güzel. Böyle koca. Ha, oklar buradaymış kardeşim. Şimdi bak. Bir tane atayım. Bak benim Mounted Blade Warband videolarımdan bilenler bilir. Biz Yeniçeri torunuyuz oğlum. Bak.
Aha da gördün mü oğlum? Bak nasıl çakmışım. Ah, kırmızının altında. Aa. Bak şimdi. Bismillah. Aa, tam üstünden. Dur bir tane daha. Allah. Aha da vurdum. İşte bu kadar. Yani gördüğünüz gibi yani benden, aranızda benden daha iyi bir okçu olamaz. Bunu benim Mounted Blade Warband videolarım bilenler iyi bilir. Oyunun en uzağından ve en zor derecesinden headshot almış adamım ben yani. Adamım. Öyle adamlık kolay değil. Burada ne var? Bakayım. Balık yok mu oğlum burada bu kadar yer yap? Tamam, çıktım. Burayı kapattım. Ne var benim bu elimde? Neyin kafası var oğlum benim bu elimde? He, bu kafası varmış. Şimdi bakayım, burada balıklar var, oltalar var, yumurtalar var. Başka da bir şey yok. He, burası şeymiş. Burada nerede buraları açıyorsun? Balık tutuyorsun kardeşim. Sonra burada pişiriyorsun. Evet, burası da böyle kendi kendine yeten bir mutfak gibi yapmışlar. Güzel. Burası bir kütüphane yapmışlar zaten. Burada zaten biliyorsunuz kardeş. Bizim evlerimizin en iyi kitabı, en baba kitabı Kur'an-ı Kerim'dir kardeş. Kur'an okumayı bilmeyen, aranızda Kur'an-ı Kerim okumayı bilmeyen varsa kardeşim ayıptır. Yani hemen gidin Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenin. Öyle olmaz. Hani Müslüman adam kendisine gönderilen kitap okumayı bilir. Bilir yani. Bu arada Kur'an-ı Kerim okumayı bilenler de yorumlara yazsınlar. Ben onlara tek tek kalp atacağım. O adamlara kalp atacağım. Şimdi game moda geçeyim. Ben şu üstündeki zümrüt şeyi çok merak ettim. He, şöyle aşağı doğru bir inem. Hani oğlum nerede zümrüt yeri? Tam şuradaydı zümrüt yeri. Haritada burası gözüküyordu. Oğlum siz zombi... Kafanıza vururum oğlum zümrüte siz aldıysanız var ya, bak buradan kan çıkar ha zombikler. Vallahi bak tam şurada. Evet bak bura tam ortaya geliyor. Burada tam zümrüt olması gerekiyor. Yani haritadan öyle gözüküyordu ama bu arada abicim gördüğünüz gibi böyle. Ben tabii çankları kıstım kasmasın diye. Bazı maplerde biliyorsunuz kasma sıkıntıları yaşayabiliyoruz Bedrock'ta. Şimdi hemen Bedrock'a laf yaparlar. Bedrock zaten çok dandik. Ondan öyle oluyor. Java olsaydı olmazdı falan gibi. Böyle abidik gubidik hareketler. Evet. Şimdi izlediyseniz teşekkür ederim kardeşim. Abone olmayanlar aşağıdan bir aboneliğini patlasınlar. Çünkü videolarımı izleyenlerin çoğusu abone değil. Aylık şu an 1.2 milyon izleniyorum. Çok şükür milyonu devirdim izlenmede. Ama çoğusu abone değil. Ben anlamadım bu işi. Hem birinin videosunu izliyorsunuz hem abone olmuyorsunuz. Ayıptır ya. Olmaz öyle. Bir de bir 1000 like gelir. Bu zamana kadar izleyenler de yorumlara yazsınlar sonuna kadar izledik diye. Onlara tek tek kalp atıyorum o adamlara. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.